Güzel kızsın ha.
Yakalamışım.
Gerçekten güzel. Kaşı gözü ayrı güzel. Küçücüksün Fatma.
Kadehi güzelden.
Ha?
Kadehi güzelden.
Başladı bir daha.
O Allah'ın cezası pislik öyle huzursuz etti ki beni. İçime öyle bir kurt düşürdü ki. Acaba dedim. Düşün.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum. Manyak.
Tanıtır mısınız?
Bunlar bu Foraman'ın kızı, bu Dileğen kızı, babası cezaevinde, bunun annesi yok.
Ne diyorsun ya?
Tabii bunun annesi de sen fena. Pavyon spor. Bunun annesi hepsinin anneleri çok kötü yani.
Ne diyorsun ya? Allah Allah.
Kötü baba.
Bilgisayar sertifikam var. KOSGEB girişimcilik belgesi aldım. Onun da kursuna gittim. Web tasarıma gittim. 3 ay.
Çalışabilir misin yani sabah 7, akşam 7 her gün gidip gelebilecek misin?
Mesela saat 7'de bizim oradan otobüs zaten 7'yi 10 geçe bizim evin oradan geçiyor. Bilemedin 7.30, 8'e çeyrek kala Balıklı derik yani merkez olan yer. Orada olurum yani.
100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900,
Hasan! Ne la? Öğretmene deme la. Diyeceğim oğlum seni. La deme la. O zaman sen de özür dile çabuk. La oğlum la özür dile. La ya yok la deme la. Dilemiyor. O zaman diyeceğim. Tamam özür dilerim.
Fikret abi hatırlıyor musun? Bir gün tapınakta tandır yapın demiştin, herkes sana gülmüştü.
Sen itsin oğlum, adam değilsin.
Söylediğim gibi hayat benim hayatım. Nasıl yaşamak istiyorsam öyle yaşayabilirim. Ki benim iğrenç akrabalarım, hani pislik arkadaşlarım buna karışamaz. Haksız mıyım? Mesela benim arkadaşlarım yolda görür beni. Der ki ta sen niye böyle konuşuyorsun? Sana ne diyorum? Senin gibi ezik ezik mi konuşayım diyorum. <laughs>
Sarhoş musun?
Değilim.
Yemin et.
Orospu çocuğum değil.
He. Ne içtin peki?
35 rakı, 7 tane bira.
7 tane bira, sarhoş değilsin.
Değilim.
He.
Tecrübeliyiz, bilgiliyiz. Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Sen itsin oğlum. Adam değilsin.
Efendim baba.
Gel. Ne zamandır konuşamıyoruz. Anlatma bana, nasıl geçti günün?
Baba.
Şaka yaptım dinge, siktir git.
Dayı sen de diyorsun ki hak edene hakkını verme. Ma böyle olur. Hak edene hakkını vermezsen haksızlık olur. Rahat edemem. Sıkıntıya girerim. Elim ayağım titrer. Gözüme uyku girmez dayı.
Bak hele kardeş, arıyorum arıyorum açmıyorsun. Hayırdır? Oraya gittin götün kalktı senin. Geliyorum oraya ona göre.
Ne oluyor? Ne oluyor bu aşağılık evde ha?
Abi benle Kerem arkadaşları toplayıp işi bitirek, siz hiç karışmayın.
Abi biz çıkak. Hepsinin amına koyak parçalayak.
Abi biz gidek abi.
Ha vallahi yaparız. Dur kardeş sakin.
Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar beni aramayın. Allah'ın kitabını söyleyeyim, beni aramasın diye kaç kere uyardım. Beni aramayın. Telefon açmıyorsam ya ölmüşümdür, ya hastanede, ya cezaevinde, ya askerlik yapıyorum, ya da götten amanet oluyorumdur. Beni aramayın kardeş. Allah'a emanet olun.
Söylediğim gibi hayat benim hayatım. Nasıl yaşamak istiyorsam öyle yaşayabilirim. Ki benim iğrenç akrabalarım, hani pislik arkadaşlarım buna karışamaz. Haksız mıyım? Mesela benim arkadaşlarım yolda görür beni. Der ki Taha sen niye böyle konuşuyorsun? Sana ne diyorum? Senin gibi ezik ezik mi konuşayım diyorum. <laughs>
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam baba.
Abi biz arkadaşlarla kendi aramızda da konuştuk. Şu köşede bir yer yapsak. Biz orada kalsak kendimize.
Deresi başı sonra hayatım. Bir de yerimi beğendireceğiz size.
Mesut sensin değil mi?
Mesul benim baba.
Bu kardeş niye konuşuyor?
Bu kardeş bir daha konuşamaz. Sen konuşma Soner. Baba istediğiniz yerde yatabilirsiniz kafanıza göre.
Eyvallah. Sen sen ol. Abilerin konuşurken lafa girme, tamam?
Dengeyi bozan kendi bozar abi. Hepimiz aynı memlekette yaşıyoruz. Allah ya bize ya onlara. Vallahi benim için hiç fark etmez. Anam beni onlar basın diye doğurmadı. Devam! <laughs>